2015'te Avrupa Şampiyonluğu, 2016'da Dünya Şampiyonluğu, 2017'de Olimpiyat Şampiyonluğu. Başarılarıyla dikkat çeken işitme engelli A Milli Voleybol Takımı şimdi de 2019 Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. Ay Yıldızlı ekip 6-16 Haziran tarihlerinde İtalya'da oynanacak şampiyona öncesi Antalya'da kampa girdi. Amaç İtalya'dan da birincilikle dönmek. Takımın bir diğer hedefi de daha fazla işitme engellinin spora yönelmesini sağlamak.
Türkiye'de 2,5 milyon üzerinde işitme engelli var. Bunları biz daha fazla şekilde spora nasıl başlatırız, topluma nasıl kazandırırız? Gerçekten çok büyük sorun. Yani 2,5 milyon çok büyük bir rakam.
Sporun hayatlarında dönüm noktası olduğunu ifade eden milliler bir de çağrıda bulundu. Herkes için uygun bir spor dalı var diyen teknik direktör Osman Çarkçı, tüm işitme engellileri Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu'na davet etti.
Yaşı kaç olursa olsun gerçekten federasyonumuza ulaşabilirler. Bizler onlar için ne yapabiliriz? İşitme engeller sadece duymuyor. Her spor yapabilir.